Emre Ustaoğlu yazılımcılar hakkında ne düşünüyor?
Şimdi e, öncelikle yazılımcılar hakkında ne düşündüğümü söylemem için yazılımcılara bir soru sormam lazım. Yazılım nedir? Bunu yazılımcıların pek bir cevap vereceğini düşünmüyorum. Çünkü böyle bir tanımlama, bir cümle, bir veri, bir şey, hani sosyal bilimler tarzında işte yazılım, insanların şunu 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 falan filan gibi bir açıklamasının olduğunu düşünmüyorum. Ee, bu handikap açıkçası yazılımcıların, yani daha çok e, yazılım yönünde çalışan insanların sosyal bilimcilerle çalışması noktasında bir handikap oluşturuyor bence. Bunu zaten biraz sonra hani girerim ama e, yazılımcılar tabii çok böyle biraz aslında şey, hani bir sanatçı yani yazılımcılar aslında. E, çünkü baktığınızda işte insanın belirli bir hani sorunlarındaki çözümleri e, bir dille ifade eden insanlar sanatçıysa, yazılımcılar da insanların sorunlarını belirli kodlar yoluyla, belirli işte algoritmalar yoluyla çözen insanlar. Bunları yaparken belirli bir işte tasarı belirliyorlar. Önce zihinlerinde, sonra bunları işte belirli bir e, işte metodolojiye döküyorlar. Matematiksel dönümlerini yapıyorlar. Sonra bunun tabii ki ilerlemesi için bir işte ekipmanlara ihtiyaçları var. Bu ekipmanlarla ilerliyorlar. E, tamamen işte giysi giydiriyorlar. Ondan sonra kodları yazıyorlar. Ağlarını örüyorlar. Örülen ağların üstündeki boşlukları görüyorlar. Boşlukların üstüne çözümleme üretiyorlar. Sonra o çözümlemelerin üstüne tasarımlar ekliyorlar. Şekil veriyorlar. İşte kullanıcı deneyimine bakıyorlar. Diyorlar ki nerede boşluk var ki en büyük handikap buradan çıkıyor. Yani insanların nerelerde hata yaptığını yazılımcılar bazen bilemedikleri için bence en büyük handikapı burada yaşıyorlar. İşte çok mükemmel bir yazılım yapabilirsiniz ama hangi insanın nerede bir yazılım üstünde bir hata yapacağını bilemeyebilirsiniz. Böyle olduğu için de işte yani mükemmel sistemler yazılımcılar için bazen çok aptal kullanıcı boşluklarıyla e, hemen giderilebilir ki aslında hani hackerlar falan da hani gerçi iyi yönde hani bu yönde çalışıyorlar bence. Hani bir, bir noktadan da aslında bir insanın hani mesleki tarafını anlatmak için de bir yani sosyal yaşantısına bakmak lazım geldiğini düşünüyorum. Bu yüzden de mesela yazılımcıların sevgilileriyle ilişkileri aslında nasıl, biraz buna bakmak lazım. Hani çok zor bir sevgilisi işte yazılımcı ya da bir kız arkadaşı, işte annesi, ailesi. İşte aslında ben bu ara çok e, beraberken çok sıkıldık falan dediğimde hemen bir yazılımcının düşüneceği şeyler işte e, bu ara çok gezmedik mi, eğlenmedik mi, bir sıkıntısı mı var, işte bir sorunu mu var, bunu mu çözelim, dışarı mı gidelim, eğlenelim, tatile mi gidelim falan gibi şeyler düşünüp hemen böyle bir işte analitik zekayla boşlukları belirliyorlar. Sonra evet, hı, işte evet bu ara sevgi sözcükleri söyledim, tik. Bu ara işte şunu yaptım, evet. Geçen, aa evet geçen bir kıza yanlış bir şey söylemiştim. Onu alınmış olabilir dediği noktada yazılım hatasını bulup hemen onu gidermeye giden bir yön ilerliyor. Böyle olduğu için işte yazılımcılarla birlikte sosyal yaşam da çok zorlaşıyor. Yani onlar hep böyle analitik düşünüyor. Analitik düşündüğü için de kodlarla düşünüyorlar. Yani birler sıfırlar dünyası üstüne ilerliyorlar. Ama hayat birazcık daha diyalektik bir şey. Yani birler sıfırlar gibi değil. Daha fazla bunun arasında meseleler var.
Ee, ve yani yazılımcıyla bu sosyal hayattan bahsettik ve takım arkadaşı olmak da çok zor. Yani siz bir şeyi e, kafanızda tasarladığınız gibi bahsederken o hemen konunun e, yazılımın hangi bilimsel temelindeki noktaya geldiğini anlaması için size hep böyle sorular sorması gerekiyor. Anlaşmak da çok zor tabii ki böyle olunca biraz. Ya bir de tabii şey var yani hani böyle yazılımcı karizması denen bir hikaye de var yani. Hani böyle sonuçta yazılımcılarla çalışan insanlar e, o konuyu çok fazla bilmedikleri için yazılımcılar hep böyle böyle hani konu çok böyle zor, kasvetli, sanki dünyanın sırrını çözmüş, CERN'den gelmiş gibi yani. Öyle ona bakarız, bir ara bakarız falan. Hani çünkü siz ona muhtaçsınız yani. Yazılımcı ki startuplardan, büyük firmalardan, KOBİ'lerden, küçük internet sitelerinden her birindeki sorun budur. Yazılımcıların karizmasıdır bence. Ee, ne kadar daha fazla yazılımcılar bu karizmalarını işleriyle göstermeye başlarlarsa iş yavaşlatmayla değil daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir de İzmir'de yazılımcı noktasında biraz girebiliriz. İzmir'de yazılımcı noktasında aslında ben çok fazla giremem, çok fazla bilmiyorum ama beraber çalıştığımız arkadaşlar var. Ee, onlara danışıyorum bu konuda, onlarla birlikte çalışıyorum. Ee, İzmir'in yazılımcılarının İstanbul'a gitmesinden çok büyük e, hicap duyuyorum, eksiklik duyuyorum. Bunun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ee, hele ki hele ki yani yazılım gibi işte böyle bulutta çözülebilecek işlerin e, İzmir'den göçünün olması çok benim için kötü bir şey. Yani böyle hani e, yazılımcıyla olan benim ilişkim e, bilmediğim bir konuya duyduğum hayranlık.